Patates yok.
Patates yedik zaten.
Hadi sor Duru.
Duru abi ne oldu?
Şimdi
Babanın adı ne?
aga
Annenin adı ne?
eşin
Abinin adı ne?
polis.
Çarpım tablosunu yapalım mı?
Hı hı.
Bir kere bir, bir kere üç, bir kere dört, bir kere altı, bir kere iki, bir kere yedi.
Bir, iki, dört, altı, iki, yedi,
Duru ne yemeyi sever?
Ne seviyorsun sen yemek?
patates,
Başka?
üç, patates,
Başka ne seviyor Duru? Başka?
Duru ne sever? Duru babasına bir I love you derse babası ona patates alacak.
Ne?
Ya.
Ne?
Beni öpme Duru.
Ne?
Beni öpme.
Ne?
Beni öpme Dudu.
Öptüm.
Hayır.
Öptüm.
Sarılma bana.
Yaşa.
Hayır. Babaya sarılma.
Yaşayalım.
Babaya sarılma. Babaya sarılma. Patates almayacağım. Oh, babacığım. Söyle. I love you de.